Dersine hayır!
Zorunlu din dersi.
ÇEDES projesi üzerinden öğrencilerin dinci tarikat ve cemaatlerin kucağına itilmesine seyirci kalmamız mümkün değildir. Din ve inanç alanı gibi son derece hassas bir konuda tek din, tek mezhep yaklaşımıyla hareket ederek okullarda öğrencilere belli bir dinin ve mezhebin etrafında şekillenen manevi değerleri aktarmak istemesi kabul edilemez. Laiklik ilkesi ve laik eğitim toplumdaki farklı inanç, farklı mezhep, farklı kimlik, farklı cinsiyet ve cinsel kimlikler ile inananlar ve inanmayanların bir arada barış içinde yaşayabilmeleri için son derece önemlidir. Birbirinden ayrı olması gereken eğitim alanı ile inanç alanlarının birbirine karıştırmasına yönelik her türlü uygulamadan derhal vazgeçilmelidir. Laik eğitim, laik yaşam ve eşit yurttaşlık için birlikte mücadele edelim.
Yaşam, laik eğitim! Laik yaşam, laik eğitim!
Öğrenciler arası ötekileştirici ve redde söylemlerine yol açan din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin kaldırılmasını istiyoruz. Devlet bütün inançlara eşit uzaklıkta olmalıdır.